Merhaba Yaman ben.
Durumdan ne yazık ki Selim'in emrivakisiyle haberim oldu. Ne diyelim? Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne oldu?
Bu akşam bizim misafirimizsin. Yarından itibaren yapacağın işleri konuşuruz.
Ne işi?
Ne iş olursa.
Senin asistanın değil mi? Aa, ben seni babamın yeni asistanı sandım.
Yaman yeni bahçıvanımız.
Ha, üstüne üstlük sürprizlerle dolu.
Sorsaydın söylerdim.
Yok, önemli değil.
Yaman'la ilgilendiğim bir dava sırasında tanıştım.
Ne davası?
Yanlış zamanda, yanlış yerde, yanlış kişiyle olma davası.
Aa. Aa.
Başım beladaydı.
Sen osun.
Mert'ciğim.
Wow.
Selim'le haklarını konuşursun. Hafta başında iş programını sana iletirler.
Peki.
Maaşın yanı sıra... Konuştunuz mu?
E, önemli değil.
Önemli. Emeğinin karşılığını alacaksın. Şimdilik müştemilattaki odalardan birinde kalırsın, sonra bakarız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Umarım her şey Selim'in hayal ettiği gibi olur.
Hadi gel ben sana kalacağın odayı göstereyim.
Eyvallah.
Hadi.
Geliyorum.
Eyvallah. İyi anlaştılar gibi görünüyor.
İşte ben de bundan korkuyorum.
Burası salon. Biraz küçük ama idare edersin.
Burası bizim evden büyük ya.
Hadi canım. Burası aslında gereksiz büyük. Yani tek oda ya. Misafir odası işte. Sen tek mi yaşıyorsun?
Annemle kalıyordum.
Tek çocuk musun?
Abim var. Senin?
Ben tekim. Yakala. Aynı zamanda atik.
Sen hep böyle misin ya?
Böyle derken?
Komik.
Gerçekten komik miyim? Gerçekten. Yani çatlak, sinir, ileri zeka, geri zeka, kıl, gıcık dedikleri çok oldu ama bizimkiler dışında kimse bana komik demedi. Gel sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Hadi gel.
He?
Mert?
Ah, sahile gidiyoruz.
Ya bırak şimdi sahili. Ne iş yapacağımı göster bana.
Ya beş dakika. Vallahi bak. Hadi.
Selim, bu çocuk. Bir de misafir köşküne yerleştirmiş. Ben aşağıdaki odalardan biri demiştim.
Ya bırak. Mert öyle uygun görmüş.
Sadece bu hafta sonu için sabrediyorum. Sadece iki gün.
Buyurun efendim.
Ne bunlar?
Kenamaki, ebi, tekamaki ve kane avokado temaki.
Karanlık tarafa hoş geldin.
Ee, yok, sağ ol, istemiyorum.
Hmm. Tanışıp kaynaşmak için iyi fırsat.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Yerinde olsam beni örnek almazdı.
Mert'ciğim.
Hmm, ben saklanacak bir yer bulmaya gidiyorum.
Mert nereye?
Mert.
Merhaba.
Merhaba.
Sen şu meşhur yiyensin öyle değil mi?
Yaman ben.
Eda ben.
Memnun oldum.
Merhaba delikanlı.
Merhaba.
New York'ta okuyormuşsun. Mira da üniversiteyi bitirdiğinde oraya yerleşmeyi planlıyor.
Ha siz Mira'nın ablası mısınız?
<laughs> Çok sevdim seni. Kaybolma ortada.
Sudeciğim.
Geldim.
Nereye?
Susadım.
İstersen bunu beraber içebiliriz. Ben Eylül bu arada.
Seninki de güzel isimmiş.
Bir de telefon numaramı duysan o daha da güzel.
Şunlardan alabilir miyim abi?
Alabilirsiniz beyefendi.
Selim'i yanıltma sakın. Verdiğin sözleri de unutma. Mert. Mert.
Hı.
Kalk hadi, burada uyuyakalmışsın.
Tamam.
Ne oldu sana?
Ne olmuş bana?
Kim yaptı bunu? Ne zaman oldu bu?
Ah, ya hiç önemli bir şey değil. Kavga ettik sadece.
Ne?
İlk kavgamı ettim anne. Süperdi. Ama merak etme, önemli bir şey yok.
Çabuk yürü, bunu evde konuşacağız.
Oh.
Günaydın.
Konuşmamız lazım.
Ne oldu?
Yaman bugün buradan gidiyor.
Neden?
İlk günden Mert'in başını derde sokmuş, kavga etmişler.
Ne diyorsun?
Ben bunda gülünecek bir şey görmüyorum.
Bence bu konuya kaynak yapmayalım. Karışmayalım yani. Neden kavga etmişler?
Nedenlerle değil, sonuçlarıyla ilgileniyorum.
Yapma Ender.
Ya bu ne rahatlık Selim? Oğlumuz dün gece eve gelmedi, bu sabah da yüzü gözü dağılmış bir halde buldum onu.
Ben de gençliğimde çok kavga ettim.
Bununla övünelim mi yani?
Hayır tabii ki.
O çocuk bu evden gidecek.
Ender bu kadar büyütmesen. Genç onlar.
Gerçekten anlamıyorum. Neden bu çocuğa bu kadar çok müsamaha gösteriyorsun?
Çünkü kendi gençliğimi onda görüyorum. Bir şansı olsun istiyorum.
İstediğin şansı ver ona ama burada değil, evimizde değil, anladın mı? Son sözüm bu.
Günaydın.
Günaydın.
Size sormadım ama.
Acıktıysan hizmetlere söyleseydin.
Size. Evde de kahvaltıları hep ben hazırlardım. Hem teşekkür edeyim dedim, hem de sizinle güzel vedalaşmak istedim.
Bu herkes için daha iyi olacak.
Haklısınız. Ben Mert'e bakayım. Ne oldu? Dağıldın, ağzın açık kaldı.
Gerçekten çok şaşırdım. Yani ben böyle şeyleri üçüncü sayfada haber olduğunu sanırdım. Anlatabiliyor muyum? Yani yakınımdan birisinin başına hiç böyle kötü bir şey gelmedi. Allah korusun.
Gelmesin de zaten.
Ya, otursana, nereye gidiyorsun?
Ya şimdi Ender Hanım beni ayak altında görmesin.
Ya saçmalama, otur. Daha sormak istediğim çok şey var. Tabii anlatmak istersen. Baban sizi terk ettiğinde kaç yaşındaydın?
Sekiz. İlkokul ikiye gidiyordum işte. O sene okulu bırakmak zorunda kaldım.
İlkokul ikide.
Kenan da beşteydi. O da benimle beraber bıraktı. Annem babamın arkasından yataklara düştü. Parasızlıktan doktora bile gidemiyordu. Biz de çalışmak zorunda kaldık.
Sekiz yaşında bir çocuk ne iş yapabilir ki?
Bakkalda çalışıyordum ben.
Servise mi gidiyordun?
<laughs> Yok, bizim oralarda öyle evlere servis falan istemezler. Yardım ediyordum işte. Dükkanı temizliyordum. Mal geldiğinde taşıyordum. Haftalığımı kahvaltılık olarak alıyordum. Bazen erzak da veriyordu patron. Kenan da bakkaldan aldıklarını otoyolda satıyordu. Su, gofret, fındık, kağıt mendil falan. İş çıkış saatlerini beklerdi. Trafik sıkışınca atlardı otobana. İyi kötü o da para getirirdi eve yani.
İnsanlar bir de o cama yapışan çocukları kovalarlar. Yani annemi kovalar. Kovalamazsa da söylenir. Bu çocukların anne babaları bu çocukları nasıl çalıştırıyor diye. Bir çocuğun para kazanmak zorunda olması kötü ya.
Tabii bilemezsin ki herkesin mecburiyetlerini. Peki o adam. Annenin eşi. Ee, Hasan mıydı? O. O, o zaman mı girdi hayatınıza?
Nerede çıktıysa karşısına. Tanışmışlar işte. İlk başta anneme biraz para yardım yaptı, gözünü boyadı. Sonra annem iyileşip işe başlayınca da evlendiler. Çöktü hayatımıza. Ondan sonra o annemin parasını yemeye başladı.
Hiç değilse okula dönmüşsünüz ama.
Döndük. Orta bir de fena üşüttüm. Zatürre olmuşsun dedi doktorlar. Uzun süre gidemedim. Bir sene de öyle ara verdim. Ama Kenan ilk öğretimden sonra bıraktı.
Babandan hiç haber yok mu peki?
Acı hikaye.
Bu yaşında ne maceralı bir hayat. Bir sürü olaylar, inişler, çıkışlar. Bir de bizimkine bak. Monoton ailesi. Hiç aksiyon yok. The Monotones.
Olmasın da zaten.
İşte bu yüzden alıp onu buraya getirdim. Bu çocuk çamurla çok oynamış. Üstü başı kirlenmiş ama ruhu hala temiz.
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
O çocuğu iyi tanıyorum ben. Aynaya bakar gibi hem de. Bu çocuğun bizim gibi bir şansı olmasın. Hikayesini bile bile ona sırtımızı nasıl döneriz bir tanem?
Peki. Peki. Ama... Ama o şansı doğru kullanamazsa tartışmasız benim dediğim olur. Bir hatasını gördüğüm anda buradan gider.
Anlaştık.
Sürekli itiraz etmek istemiyorum ama ben de çocuğum ve ailemi korumaya çalışıyorum.
Biliyorum aşkım, biliyorum. Sen de çok haklısın. Ama ben Yaman'a güveniyorum. Onun için elimden geleni yapmak istiyorum.
Yap. Yap tabii. Ama onun babası değilsin Selim. Avukatısın. Bunu da hiçbir zaman unutma.
Oğlum sana emanet avukat.
Aslında süper kahramanlar hep sorunlu ailelerden çıkıyor biliyorsun değil mi? Mesela Superman Krypton gezegeninden geldiğinde ona Kent ailesi sahip çıkmış yani bu çok yaygın bir durum.
Benim süper güçlerim yok ama. Keşke olsaydı. O zaman anneme sahip çıkabilirdim. Ne herifin yıllarca kahrını çekerdi, ne de bu duruma düşerdi.
Boş ver. Babam kurtarır anneni. Zaten Hasan'ın nasıl bir adam olduğu belli. Tahrik unsurları, hafifletici sebepler, mevsim müdafaa, büyük savunmalar hazırlar.
Annem yırtar diyorsun.
Tabii ya.
İnşallah.
Hadi kalk gidelim. Bitmiştir artık tartışmaları.
Ben çıkıntı olmak istemiyorum. Kimsenin huzuru kaçmasın benim yüzümden.
Boş ver. Al işte. Bizim evin aksiyonu bu kadar. Bizden olsa olsa sıkıcı bir romantik komedi olur.
İyi misin? Toparlandın mı biraz? Hallolacak. Halledeceğiz, merak etme.
Yemek birazdan hazır olur.
Hadi bakalım beyler, sofrayı kuralım.
Yemeği sen mi yaptın? Ayda bir kez herkese izin veririz. Annem mutfağa girer.
Ve harika yemekler yapar.
Rezalet yemek yapar. Eczacı dolabında mide ilacı var. Önceden al istersen.
<laughs> Korkutma çocuğu.
Alışkın olmayan bünyeler için tehlikeli sonuçlar doğurabilir.
Yeşil biberli ve mantarlı avokado soslu makarnamı yemeyen bin pişman olur. Kötüsünüz, kötü.
<laughs>
Ben biraz daha salata alayım. Formuma dikkat ediyorum biliyorsunuz.
Sebze ağırlıklı beslenmemiz lazım.
Anlaşıldı. Makarna bize kaldı. Biraz daha alır mısın Yaman?
Olurum. Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Anneme yaranmak için yemek zorunda değilsin.
Hayır, karnım aç olduğu için yiyorum.
Yani köfte patates kızartması falan olsaydı hata payı daha düşük olurdu. Ama Suzan teyze yapacak.
Gerçekten sinirlenmeye başlıyorum ama Mert.
Tamam, şaka yaptım prenses.
Yemezsen seninkini yerim bak. Aç yatarsın. Gece kalkınca bir şey de bulamazsın. Yok çünkü.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
İstersen beğenme. Anne.
Çocuklar, beni merak ettiniz değil mi?
Merhaba aslanlar. Alın bakayım şunu.
Ee, Hasan Bey'i görmüştünüz daha önce hani. Uzaktan ahbabımız diye anlatmıştım.
Amma kemküm ettin sen de Nevin. Çocuklara doğru düzgün müjdeyi versene.
Bundan sonra size o babalık yapacak. Biz evlendik. Kenan!
Sevinmedin mi? Artık annenin başında bir erkek var.
Annemin başında iki tane erkek vardı zaten.
Senin en sevdiğin yemek hangisiydi?
Bilmem. Yemek seçmem ben. Annem bir şey yemezsek ertesi gün yine önümüze koyardı. Biz aç kalıp yiyene kadar aynı yemek pişerdi evde.
Anneler ve psikolojik savaş taktikleri. Hep çok yaratıcı olurlar.
Şimdi hapishane yemekleriyle tanışınca size yaptığına pişman olacak kesin. Biberin hepsini avokado sosuna kullanmasaydık keşke. Ağzıma sürerdik.
Hasan'ın hangi hastanede yattığını biliyor musunuz?
Neden sordun?
Belki ben gidip konuşursam annemden şikayetçi olmaması için ikna ederim.
Hayır. O adamla karşılaşmanı istemiyorum. Onunla öyle bir diyaloğa girmene hiç gerek yok. Hiçbir şekilde pazarlığa girmeyeceğiz onunla. Anneni kurtaracağım ben. Merak etme.
Şu uzun gecenin gecesi olsam, sılada bir evin bacası olsam anam. Dediler ki nazlı yarın pek hasta, başında okuyan hocası olsam anam, anam anam. Dediler ki nazlı yarın pek hasta, başında okuyan hocası olsam anam, anam anam. Katipler oturmuş yazıya bakmaz, İnsan sevdiğini dilden bırakmaz anam, anam anam. Hey Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Gönül defterinden sildin mi beni anam, anam anam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
On numara olmuş. Hatta on bir numara. Güzel yani.
Büyük bir yatırımın küçük bir parçası.
Belki bana da bir ev yaparsınız. Espriydi. Kötü espriydi.
Bir evi yuva yapan içinde yaşayanlardır. Kariyerim boyunca çok ev çizdim ama en kusursuzu bile tek başına yuva olmaya yetmedi. Affedersin. Mark, please don't tell me that the door handles are stuck in customs.